Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bubu'nun başı mı ağrıyor, midesi mi bulanıyor? Bubu birazcık hasta, midesi bulanıyor. Tamam, tamam Bubu, halledeceğiz. Günlük görevimiz ne? Tuvaleti fırçala. Tuvaleti temizleyeceğiz az, az sonra. Önce şu Bubu'nun midesini bir tedavisini yaptıralım. Ne yedin? Pis bir şey yedin değil mi? Abur cubur mu yedin Bubu? Pis bir şey yersen işte böyle miden bulanır. <laughs> Gıdıklanıyor azıcık. Tamam dur. Pis pis abur cubur yersen hasta olursun. Geçecek, geçecek, merak etme. Ben seni tedavi edeceğim. Ah, bu sefer yeşil haptan. İyileştire iyileştire gidiyoruz. İyice. Bakın bir sürü mikrop birikmiş. Abur cubur yerseniz, sağlıksız sağlıksız şeyler yerseniz, annenizin sözünü dinlemezseniz böyle hasta olursunuz. Bubu, yapma bir daha böyle şeyler, tamam mı? Aferin Bubu'ya. Ne çimin saat. Merhabalar. Ah, eldiven tak. Heh, şöyle. Sonunda başarabildim. Bunun suratı 5 karış. Al su iç, al. Heh, bardağıyla beraber yedi bu ya. Maske de takalım. <laughs> Ya çok tatlısın sen. Yeter, attık çöpe. Şimdi hastaneden çıkıp evimize gidelim artık. Çünkü karnı aç. Ben sana sağlıklı şeyler yedireceğim. Of, mutfaktan yemek yersen tabii ki hasta olursun. Baksana fareler geziyor. Pislik içinde çünkü. Gel bir önce banyo yapalım, gel. Evini daha derli toplu ve temiz tutmalısın Bubu. Banyoya geçsene. Tuvaleti var çünkü. Of. Az daha temiz olsa böyle olmazdı Bubu.
Heh, şimdi tertemiz oldun bak. Hadi bakalım. Yaşasın yemek, yemek, yaşasın yemek diyor şu anda. Abur cubur yemiyoruz. Eğer bitmişse yemeğimiz yemek alacağız şimdi. Sonra karnın ağrıyor. Al bir tane meyve ye. Peynir ye, balık ye. Evde yapılan hamburger çok sağlıklıdır arkadaşlar, yiyebilirsiniz. Ama dışarıdan olanları yemeyin. Meyveler çok sağlıklıdır. Şeftali ve armut. Şeftali yer misin? Çok ayıp sana, çok. Bak bir sürü de kirazımız var. Doydu. Böğürtlen var, yaban mersini, ahududu, karnabahar çok sağlıklı. Bu lütfen. Örümcek ağları her yeri dolmuş. Bakalım ne gelecek bugünkü çevirmemizde. Ah, elmas geldi. Hem de 5 tane. Güzel bir haber. Uykusu var. Tamam, bunu biliyoruz. Niye gösteriyorsun? Bunu da biliyoruz. Uykun mu geldi? Tamam, hadi gel gidelim. Hadi gidelim. Yatmaya. Etrafı biraz temizleyeyim de pis odada yatma. Öğlen uykusuna uyuyacakmış arkadaşlar bu. Bakalım rüyasında yine fareyi mi görüyor? İksir içmek istiyormuş. Tamam, iç hadi. İç, uyanık ol. <laughs> Mutluluğa bakar mısınız? Hobi odanı ne hale getirmişsin? Burası senin hobi odan. Böyle kullanmamalısın. Harika çalıyor değil mi arkadaşlar? Değiştirelim şarkıyı. Çok güzel. Gerçekten çok başarılısın Bubu.
Nasıl da hoşuna gitti. Bugün harika oyunlar oynayacağız. Önce tırnak bakımı yapalım. Ağız bakımı mı yapsak? Hayır yok, tırnak istiyorum bugün. Baksanıza nasıl pislenmiş. Böyle kirli tırnaklarla gezmeyin. Böyle tırnaklarla yemek yerseniz karnınız ağrır. Mideniz bulanır çünkü içindeki mikroplar karnınıza giderler. İyice silelim, bu pamuk pis oldu zaten. Baksanıza nasıl pis. Ben şimdi halledeceğim. Biraz parıldıyor bari temizleyince. Kulak çubuğundan. Arkadaşlar kulak çubuğun ucuna bakın, simsiyah oldu. Bak. Bak. Kırt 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 kırt. Bak kısacık yaptık tırnaklarını. Kedilerin tırnakları da kesilmeli arkadaşlar. Fazla uzun olduğu zaman istemeden bizi yaralayabiliyorlar. Ama çok değil, biraz. Biraz kısa olmalı. Çünkü onlar kedi, insan değil. Biz bir güzel kısaltalım kendi tırnaklarımızı. İşte bu kadar. Evet, oje zamanı. Bugün şu simli maviden süreceğim. Üstüne de mavi taşlar yapıştıracağım. İşte böyle. Aa, mavi taşımız yokmuş. O zaman ben de mor taştan yapıştırırım, yıldızlardan. Çok şirin oldun ya. Gerçekten çok tatlı oldun. Hadi gel şimdi gezmeye gidiyoruz bakalım Bubu. Kaşlara bakın. Hızlı hızlı yürüyelim. Ay evet, şu denizaltı oyununu oynayalım. Ya da önce bir balık yakalayalım bakalım.
Bakalım bir şey geldi. Çek, çek. Hadi. Yakalayamadın, çok üzgünüm. Bir daha dene bakalım, belki bu sefer yakalarsın. Bubu yakaladığı balıkları yemeyi seviyor. O bir kedi çünkü. Hadi hadi dene, tamam, kuşa bakma. Kuş dikkatini dağıttı Bubu'nun. Ya ne yaptın? Yakalayacaktın az daha. <laughs> Göz kırpıyor bize. Çok şekersin Bubu ya. Çek. Çek. Daha kuvvetli. Ya yakalaya yakalaya bir ayakkabı. <laughs> Gülüyor bir de, komik mi? Bence de komik birazcık. Denizaltı oyunumuzu oynayalım. Benim en sevdiğim oyun. Dalıyoruz hızlıca. Oksijenimiz bitmesin diye. Gördüğümüz oksijenleri de topluyoruz. Eyvah! Kaç, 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 kaç. Kaç. Ya ama daha hiç inci yakalayamamıştım. Hiçbir midyeden inci toplayamamıştım. Sıfır para kazanabildim sadece. Uf, ne kadar çok oksijen. 1, 2, 3, 4. Kaç, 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 kaç. Ya bir sakin olur musunuz? Sadece 4 tane inci alabildim daha. Eyvah. Birinden kaçarken öbürüne yakalandım. Tekrar deneyeceğim. Bu da son hakkım olsun. Dur. Şuradan bu sefer de alacağım. En sonuna gideceğim. Tamam, buradan da alacağım işte. Kaplumbağa merhaba. Bana kötü balıklar saldırıyor hep kaplumbağa. Bak işte yine ne kadar çoklar bugün ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eyvah. Bak yukarıda bakıyor. 6 oldu. Bu tarafta hiç inci kalmadı. Yukarı çıkalım, tekrar dalalım. 6.
Oksijenimiz bitmişti zaten. 6, 6, 6. Bazen 20 tane bile toplayabiliyorum. Ay, bu sefer yakalandık yine. Bu da son hakkımdı. Üzgünüm Bubbu, bugün hiç toplayamadık ve para kazanamadık. İlerle bu tarafta dediğim oyun. Tekneden çık. Yanlış tarafa gittin. Arkadaşının evine gidelim mi? Uzun zamandır gitmiyorduk. <gasps> Çok güzel bir kedisin sen. Merhaba. Güzel kedi merhaba. Bizim için hediye bıraktın mı hiç? Domates bırakmış bize. Ama bu domatesi çok sevmiyor. Ama domates çok sağlıklıdır. Bu yemen gerekiyor. Bak arkadaşın da bunu anlamış. Bir tane de çörek bırakmış sana. Hoşça kal. 22 numaralı ev, 23 numaralı ev, 24 numaralı ev, bir de 25 numaralı eve gireceğim ben. Pardon, 26 numaralı eve. <gasps> Bu ne kadar değişik bir kedi. Pembe saçlı ve yeşil tüylü. Göbeği de turuncu. Ananaslı gözlükleri var. Kedicik sen çok değişiksin, farkında mısın? Bize bir şey sakladın mı? Bizim için <laughs> karnabaharı var bizim için. Bir de portakalı varmış. Teşekkür ederiz. Üzüldü. Sen de bize gel o zaman. Biraz havai fişek. Biraz kedi havuzu izlemece. Çok güzel. Market. Markete uğrayalım. Kendimiz için güzel atıştırmalıklar alalım. Ama güzel, sağlıklı olandan. Mesela bir tane yumurta alalım. Bir de çorba alalım. Çok severim ben. Eve gidince bunları yiyip içeceğiz. Ah, ağaçtan kuş çıktı. Ay, arkadaşın evine girmek istedi. Ne kadar değişik kediler var bugün arkadaşlar, fark ettiniz mi? Sen dondurma mı sakladın bizim için? Tuvalete bir yemek saklamamışsındır değil mi? Ya tuvalete su mu sakladın? Bir de kahvaltılık sandviç. Tuvalete saklanır mı onlar arkadaşım? Mutfağa saklasaydın keşke. Aa, topu var. Basketbol topu hem de. Hoşça kal. Ne kadar üzüldü. Bubu'yla basket oynayalım. Arkadaşını da gördüğü için canı oynamak istemiş.
İşte 1 puan. Girmek üzereydin ya. Hadi başarabilirsin Bubu. Evet. Of. Bak. Eyvah. Eyvah. Girmek üzereydin. Çok ileri attın. Evet. Olmadı. Harika. Hadi. Evet. Tüh. Potadan çarptı döndü. Evet. Evet. Hadi. Süremiz doldu. Sadece 4 para kazanabildik. Bir de ağaç oyununu oynayalım. Sonra oyunumuz bugünlük bu kadar yeter. Çok oyun oynadık. Ne kadar hızlı tırmanıyorsun Bubu. Dikkat et de kırık dallara basma. Eyvah! Çok hızlısın dedim sana. Bu kadar hızlı olursan böyle olur. Hadi evimize doğru yürüyelim. Komşucuğum merhaba. Çok ayıp. Komşuya dil çıkartılır mı? İnekçim sütün var mı? Kediler sütü severler. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Bakalım kaç bardak toplayabilecek. Ben 3-4 bardak alabileceğini düşünmekteyim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu biraz daha hızlı davranmalısın. 2 bardak oldu şimdi. İşte şimdi 3 bardak oldu. 3 bardaklık sütümüz var. İşte 4 bardak. Bence 5 olur mu sizce? Bence 5 de olabilir. Hala şansı var ama bitmek üzere süre. Ah, 5 olamadı. Son anda olamadı. Bir saniye daha olsaydı 5 olacaktı. 4 bardak kazandık. İnek de yoruldu zaten.
Tuvalet fırçasını 3 defa kullan diyor. Evimize bir girelim. Biz 21 numaralı evde oturuyoruz. Yedik yedin yedin balıkları oraya attın değil mi? Az önce balık yedin yedin. Çok ayıp sana. İşte görevi kazandık. Gel seni şöyle bir güzel yıkayayım. Hoşlanmıyorsun biliyorum ama. Bir de şu aldığımız çorbayı içelim. Çünkü o çok sağlıklı. Çorba neredesin çorba? İşte. Aç ağzını kocaman, kocaman. Afiyet olsun. Arkadaşlar buyla bugünlük oynadıklarımız yeter. Surata bakın. Lütfen videolarımı beğenin, kanalıma da abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kim arıyor, arkadaşın mı? Bay bay Bubu.